Uluslararası Vuslat Platformu Derneği'nin düzenlemiş olduğu Ufuktaki Yeni Türkiye konferanslarından bir tanesinde daha yine birlikteyiz. Öncelikle herkese hoş geldiniz, sefa getirdiniz demek istiyorum. Platformun gençlik ekibi olarak Ufuktaki Yeni Türkiye söylemini önemsiyoruz. Çünkü yeni Türkiye herkesin kendinden bir parça bulabildiği hepimizin Türkiye'si olacaktır. Peki biz bu yeni Türkiye'yi nasıl anlayacağız? Yeni olduğunun nişanesi ne olacak? Esasında birçok işareti belirdi bile. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin halk tarafından yapılması, uzun yıllardır şehit haberlerinin gelmemesi paha biçilemez nişanelerdir. Bunların yanında da bir nevi bunları içine alan, kapsayan, hani hediye verdiğimizde onun yeni ve özel olduğunu belli ettiğimiz bir kılıfı vardır, paketi vardır. İşte bu tüm yenilikleri ve güzellikleri kapsayan kılıfın da yeni anayasa olacağını düşünüyoruz. Her organizasyonun devletler dahil olmak üzere temel felsefesini oluşturan bir soru mevcuttur. <clears throat> Osmanlı'nın ve öncesindeki medeniyetlerimizin temelinde var olan toplumu, yani insanımızı nasıl güçlü yapabiliriz sorusu, son yüz elli yıldır devleti nasıl güçlü kılarız sorusuyla yer değiştirmiştir. Ve bu soru temelli felsefe devletin milletten müteşekkil olduğunu unutturmuş ve devlet ile millet arasındaki bağları da koparmıştır. Akabinde de milletin tekrardan devlete sahip olma çabaları darbe ve darbe girişimleriyle sekteye uğratılmış ve nihayetinde devlet gücünü koruyabilmek adına kendi anayasasını oluşturmuştur. Anayasaların temel görevi toplum vicdanını yansıtan en temel normları ortaya koymak ve deklare etmektir. Ümit ediyoruz ki yeni Türkiye'de özel kelimelerden arınmış, toplumumuzun her farklılığını din, dil, millet, kavim, mezhep, eskiden olduğu gibi bunların zenginlik olduğu şuuruna sahip bir yeni anayasa ile son on iki yıldır devlet yönetim temelinde doğru sorulmaya başlanan soru kalıcı bir forma dönüşür. Biz insanı temele alan ve tüm özgürlükleri kapsayan yeni bir anayasayı önemsiyoruz. Çünkü Türkiye'den önce İslam dünyasının buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Dünya tarihinin nabzının yükseldiği bir dönemden geçiyoruz. Ve bu basınç da en fazla İslam dünyasına sancı yaşatmaktadır. Son on iki yıldır kendi ayakları üzerinde duran bir Türkiye'nin akrabalık bağlarıyla da bağlı olduğumuz komşu ve çevre ülkelerde nasıl bir motivasyon kaynağı olduğunu görmemek mümkün değildir. Sadece İs- İslam coğrafyasında değil, adaletsizliğin kolektif olarak dünyayı sarmış olduğu bir ortamda dünya insanlığının dünya beşten büyüktür diyebilen bir hakkaniyet perspektifine ihtiyacı vardır.
Ve hamdolsun bu söylem, perspektif bu cumhurun vicdanından çıkarak yine bu millete nasip olmuştur. İşte böyle bir dünya resminde Türkiye'mize düşen rol oldukça büyüktür. Bu rolün altından kalkabilmemiz içinse toplum olarak açık vicdanlara, açık beyinlere, açık fikirlere ihtiyacımız vardır ki bunların neticesinde hem iktisadi hem içtimai hayatta tekamül edebilelim. Allah'ın yarattığı ve eşrefi mahluk olarak nitelendirdiği insanın, dolayısıyla da milletimizin içinde bunları yapacak güç hiç şüphesiz ki ziyadesiyle vardır. Yeter ki bu toplum her on yılda bir yapılan darbe ya da darbe girişimleriyle şartlandırılmış refleks ve korkular içerisine sokulmasın. İşte yeni anayasa, Cumhur'un vicdanının mütemmim cüzü olarak şartlandırılmışlıklardan ve korkulardan arınmış bir anayasa olarak dünyanın ihtiyaç duyduğu adalet çağının kapısını, kapısını açacak olan milletin anayasası olmalıdır ve inşallah olacaktır. Önümüzde yaklaşan seçim süreci de bu minvalde kritik bir öneme haizdir. Yeni Türkiye'nin yeni anayasası için milletimizin ortaya koyacağı irade çok önemlidir. İşte bu noktada demokratik toplumların temel unsuru olan S T K'lara ve itici gücü olan genç kadrolara büyük görev düşmektedir. Çünkü milletimizin başlatmış olduğu bu kutlu yürüyüşü sekteye uğratmak isteyenlere karşı toplumun her kesimine hak adına, adalet adına sesimizi duyurabilmemiz lazımdır ve bu da boynumuzun borcudur. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.